Tokat Devlet Hastanesi'nde <clears throat> emzirme eğitim hemşiresiyim. İsmim Cemile Özenir. Anne sütü biliyorsunuz bebekler için en ideal bir besin. O yüzden ilk 6 aya kadar sadece anne sütü veriyoruz. 6. aydan sonra ek gıdalara başlıyoruz ve 2 yaşına kadar yine mutlaka anne sütü vermeye devam ediyoruz ki anne sütü alan bebekler daha zeki oluyorlar, daha iyi gelişiyorlar, daha mutlu oluyorlar ve en önemlisi daha az hastalanıyorlar. Sizin için de büyük avantajları var. İleride meme kanseri, rahim kanseri, yumurtalık kanseri olma riskiniz az. Kemik erimeniz az olacak. Bunun için de üzüntüden, stresten, kaygıdan, aşırı yorgunluktan mümkün olduğu kadar uzak kalıyoruz ki anne sütü alan bebekler daha zeki oluyorlar, daha iyi gelişiyorlar, daha mutlu oluyorlar ve en önemlisi daha az hastalanıyorlar. Bunun için de en önemli şey üzüntüden, stresten, kaygıdan, aşırı yorgunluktan mümkün olduğu kadar uzak kalacağız ki bunlar anne sütünün kesilmesini ve azalmasını etkileyen en büyük faktörler. Aynı zamanda kaliteli ve dengeli besleneceksiniz. Önce bol sıvı şeyler tüketeceğiz ki bunlar su, süt, meyve suyu, çorba, komposto tarzı şeyler günde 3-4 litre kadar tüketmemiz lazım. Ara öğünlerimizi atlamayacağız, günlük yumurtamızı ihmal etmeyeceğiz ve günlük mutlaka diyoruz et veya tavuk veya balık tüketelim. Ama bu ekonomik şartlarda eğer bunları tüketemezseniz bunlara eşdeğer kuru baklagiller tüketeceğiz. Aynı zamanda <clears throat> asitli kolalı içecekler içmeyeceğiz. Demli çay ve kahve tüketmeyeceğiz. Sigara zaten asla diyoruz. Ve her emzirmeden önce mutlaka anneler ellerimizi bol sabunlu suyla yıkayacağız. Eğer hastane ortamındaysak el dezenfektanlarımız var, mutlaka etajerlerimizin üzerinde veya bebeklerimizin yanında mutlaka ellerimize sıkıp kuruduktan sonra bebeğimize dokunalım ve emzirelim diyoruz. Ve mümkünse bebeğimizin altının da temiz olmasına dikkat edeceğiz ki bebekler çok hassas oluyor biliyorsunuz. Emerken rahat olmaları lazım. Siz de iyileştiğiniz zaman sırtınızı bir yere yaslayarak rahat bir pozisyonda acele etmeden, strese girmeden mümkünse bebeği kendimize yaklaştıracağız. Ellerimize mutlaka el dezenfektanı sıkıp kuruduktan sonra bebeğimizi emzirelim ve dokunalım diyoruz. Ve artık anneler makas şeklinde emzirmiyoruz biliyorsunuz. C şeklinde alttan göğsümüzü dört parmakla destekleyerek baş parmağımız yukarıda bebeğin burnu tıkanmaması için hafif bastırarak göğüs ucuyla birlikte etrafındaki kahverengi kısmında bir kısmını bebeğimizin ağzının içine girecek şekilde emzireceğiz. Ve her emzirdikten sonra da mutlaka başını omzumuza koyup sırtını ovalayarak gazını çıkartacağız. Ve <clears throat> Bebeğimizi yan yatıracağız. Yüzünü de asla örtmeyeceğiz ki kustuğunda, morardığında vesaire problemlerinde hemen görelim, müdahale edelim diye. Ve yine her emzirdikten sonra göğüs ucunuza ve etrafına mutlaka anne sütünü sıkıp sürelim ki bu hem bebeğimizin mikrop kapmasını hem de sizin göğüs problemlerinizin oluşmasını engelleyecektir. Aynı zamanda göğüslerimizi günde en az 2 kez kaynamış ılık suyla yıkayalım veya silelim diyoruz. Ve arkasından mutlaka kuru bırakalım ki nemli bölgede bakteriler çok çabuk ürer. Kesinlikle karbonatlı su, ıslak mendil veya sabunlu suyla da göğüs temizliği yapmayacaksınız. Ve şu an bebeklerimiz çok küçük oldukları için anneler çok sık emmek isteyeceklerdir ki gayet normal. Saatte, yarım saatte bile emmek istiyorlarsa itirazsız bir şekilde emzireceğiz ki ne kadar sık emzirirseniz o kadar erken sütünüz salgılanır, çoğalır ve bebeğimiz doyar. Aynı zamanda 3 saati geçtiği halde yeni doğan bebeğimiz uyanmayıp emmediyse de mutlaka uyandırıp emzireceğiz. Ve geceleri de sık sık emzireceğiz ki gece süt salgılanması daha fazla olacaktır. Ertesi güne bile avantajı var. Aynı zamanda gece emzirmek sizi rahatlatacak ve dinlendirecektir. Ve her emzirmede anneler mutlaka en son bıraktığımız göğüsten başlayacağız emzirmeye tekrar. Fakat tek göğsümüzü emzirdik ve öbür göğsümüze hiç başlamadıysak eğer bir dahaki emzirmede de hiç başlamadığımız göğüsten başlayacağız. Emzik ve biberon tavsiye etmiyoruz. Ve birkaç gün sonra sütünüz bol olup bu sizi çok fazla rahatsız ederse, bebeğimiz de küçük olduğu için sütünüzün hepsini boşaltamazsa ne yapacaksınız? Göğüslerimize ılık pansuman yapıp elimizle veya tirleyle sağıp boşaltacağız ki tekrar süt salgılanması olsun, sütünüz gerilemesin, siz rahatlayın ve bebeğimiz rahat emsin diye. Çünkü çok dolu göğsü bebek rahat ememez. Ve ilk süt diyoruz. Çok önemli. Halk arasında ağız sütü olarak geçiyor. Bebeğimizin ilk aşısı yerine geçiyor. O yüzden bu sütümüzün değerini de bilelim, bebeklerimize mutlaka verelim diyoruz.